Otonews ailesi olarak otomobil tutkunları için heyecan verici bir liste hazırladık. Bugün farklı kategorilerdeki en üst seviye otomobilleri sizin için sıralıyoruz. Aralarında doğanın zorlu koşullarına meydan okuyan arazi araçlarından pistlerde adrenalin dolu anlar yaşatan yarış otomobillerine kadar geniş bir yelpaze bulunuyor. Performans, tasarım ve teknoloji açısından en tepeye oynayan bu araçları keşfederken favorinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Porsche dokuz yüz on bir Dakar. Porsche'nin özel üretim modeli olan dokuz yüz on bir Dakar, diğer dokuz yüz on bir modelleriyle dış görünüm açısından benzerlik gösterse de teknik özellikleriyle ön plana çıkıyor. Aracın süspansiyon sistemi diğer dokuz yüz on birlerden elli milimetre daha yükseğe ayarlanabiliyor. Ayrıca ihtiyaç duyulduğunda ekstra otuz milimetre daha yükseliyor. Bu özellik özellikle arazi koşullarında önemli bir avantaj sunuyor. Güç kaynağı olarak dört yüz yetmiş üç beygir güç ve beş yüz yetmiş newton metre tork üreten üç litrelik bir motora sahip olan dokuz yüz on bir Dakar, sıfır yüz hızlanmasını üç virgül dört saniyede tamamlayabiliyor ve maksimum iki yüz kırk kilometre hıza ulaşabiliyor. sekiz ileri vitesli otomatik şanzımanla birleştirilen bu güçlü motor sürücüye dinamik bir sürüş deneyimi sunuyor. Özellikle uzun yolculuklarda veya arazi koşullarında ek ekipman taşımak isteyen kullanıcılar için tasarlanan port bagaj opsiyonu dokuz yüz on bir Dakar'ın dikkat çeken özelliklerinden biri. Bu port bagajda yakıt, yedek lastik, çekme halatı ve kürek gibi toplam ağırlığı kırk iki kilogramı aşmayan ekipmanlar taşınabiliyor. Ayrıca port bagajın on iki volt güç çıkışı kullanıcıya ekstra pratiklik sağlıyor. Son olarak Porsche'nin planlarına göre sadece iki bin beş yüz adet üretilecek olan bu özel model sınırlı bir sayıya sahip olacak. Bu da dokuz yüz on bir Dakar'ı hem özel hem de nadir bir otomobil haline getirecek. Lamborghini Huracan Sterrato. Lamborghini Sterrato, Porsche Dakar'ın aksine Huracan'ın bir arazi aracına dönüştürülmesiyle değil, Urus'un geliştirilmesinden sonra L P altı yüz on dört çekerden çekiş platformunun potansiyelini en üst düzeye çıkarmayı amaçlayan iki bin on yedi konseptinden ortaya çıktı. Daha uzun elektronik kontrollü amortisörlere ve daha yumuşak yaylara sahip olan Sterrato, Evo'dan bir virgül yedi inç daha fazla yerden yüksekliğe ve daha fazla dönme kabiliyeti için yumuşak viraj denge çubuklarına sahip. Kaputun altında altı yüz iki beygir güç üreten güçlü beş nokta iki litrelik V on motor bulunuyor ve Bridgestone arazi lastikleriyle donatılan Sterrato, spor ve rally sürüş modlarıyla donatılmış etkileyici arazi yetenekleri sergiliyor. Daha geniş lastikler ve çamurluklar dengeyi arttırırken, standart Huracan'lara benzeyen iç mekan kalp atış hızı izleme için Apple Watch senkronizasyonu gibi benzersiz özellikler sunuyor. Genel olarak Sterrato, arazi becerisini yol konforuyla birleştirerek muhtemelen şimdiye kadarki en iyi Huracan varyantı haline geliyor ve her türlü arazide heyecan verici bir performans vaat ediyor.
Alpine A yüz on R. Alpine A yüz on R daha önce hiç olmadığı kadar heyecan verici bir sürüş deneyimi sunuyor ve sizi dik ve virajlı yollarda ilerlerken motorunun uğultusunu dinlemeye çağırıyor. Bu versiyon keskinleştirilmiş şasisi ve B W T Alpine Formula bir takımının ruhunu çağrıştıran mat yarış mavisi görünümü sayesinde daha alçak, daha hızlı ve daha dinamik bir profile sahip. Mühendisler bu modeli Formula birden ilham alan sürüş dinamikleri sunmak için titizlikle hazırladılar ve virajlarda hassas dönüş ile optimum hız sağladılar. A yüz on S'e göre on milimetre daha alçak olan şasi pist kullanımı için on milimetre daha ayarlanabiliyor. Karbon jantlar ve Michelin yarı kaygan lastiklerle tamamlanan her unsur hem yolda hem de pistte keyif veriyor. Difüzör, kuğu boynu montajlı arka kanat, yan etekler ve aerokarbon jantlar dahil olmak üzere yeniden tasarlanan aerodinamik, A yüz on S Aero Kit ile karşılaştırıldığında yirmi dokuz kilograma kadar ek bastırma kuvveti üreterek olağanüstü kavrama ve denge sağlıyor. Sürtünmede yüzde beşlik bir azalma ile A yüz on R pistte iki yüz seksen beş kilometre saate varan etkileyici hızlara ulaşarak yol onaylı bir yarış makinesi olarak hünerini kanıtlıyor. Mercedes A M G C altmış üç. iki bin yirmi dört Mercedes C altmış üç Sedan, çift turbolu V sekizden turbo şarjlı iki litrelik dört silindirli motora geçerek önemli bir değişikliğe gidiyor ve iki yüz bir beygirlik bir elektrik motoru ile desteklenerek toplam altı yüz yetmiş bir beygir güce ulaşıyor. Gecikmeyi azaltmak için elektrikli turbo şarj kullanan bu plug-in hibrit kurulum bir önceki modele göre daha iyi bir performans sunarken yaklaşık altı millik sınırlı bir tamamen elektrikli sürüşe de imkan tanıyor. Küçültülmüş motora rağmen C altmış üç keskin yol tutuşu, etkileyici hızlanma ve konforlu bir sürüş ile dikkat çekiyor. Yerleşik batarya paketi sadece elektrikli sürüşü destekliyor ve prize takılarak veya rejeneratif frenleme ile şarj edilebiliyor. Kabin standart C sınıfını yansıtsa da benzersiz döşemeler, A M G spor koltuklar ve geniş dokunmatik ekran ile dijital gösterge ekranı gibi gelişmiş bilgi eğlence özellikleri ile konfor seçeneklerinin bol olması bekleniyor. B M W M üç Touring. B M W'nin yüksek performanslı vagon segmentindeki öncü girişimi olan M üç Touring, sedan muadili M üç Competition X-Drive ile ayırt edici üstten geçmeli ızgara ve adaptif dört çeker ile arkadan itiş sistemi gibi temel özellikleri paylaşıyor. sekiz ileri otomatik şanzımanla kombine edilmiş çift turbo şarjlı üç litrelik sıralı altı silindir motordan güç alan araç, üç nokta dört saniyelik sıfır yüz kilometre saat süresi ve opsiyonel M sürücü paketi ile iki yüz seksen kilometre saatlik azami hızıyla heyecan verici bir performansa sahip. M üç Touring arka koltuk katlandığında bir buçuk metreküplük bir bagaj alanı sunuyor ve tam donanımlı model için yüz yirmi bin dolarlık yüksek fiyat etiketine rağmen hafta sonu kaçamakları için çok yönlü bir araç haline geliyor. Özetle M üç Touring'in agresif sürüşte parlayan, güçlü ve keskin kenarlı bir yüksek performans vagonu olduğunu söyleyebiliriz.
Hyundai Ioniq beş N. Ioniq beş N, standart olarak altı yüz bir beygir gücü sağlayan ve N Green Boost özelliği ile geçici olarak altı yüz kırk bir beygir gücüne çıkabilen çift elektrik motoru ile yüksek performans sunmaya hazır. Daha büyük jantlar, daha sağlam lastikler ve aerodinamik geliştirmeler dahil olmak üzere N modellerine özgü agresif stil unsurlarına sahip olan Ioniq beş N hem pistte hem de pist dışında heyecan sunmayı vaat ediyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi meraklılar için özel bir drift modu ile ön ve arka tekerleklere istenildiği gibi güç dağıtımına izin veriyor. Eco, Normal, Spor ve N gibi çeşitli sürüş modları farklı sürüş tercihlerine hitap ederken Endurance ve Sprint modları menzil koruma veya maksimum güç çıkışı için esneklik sunuyor. Daha heyecan verici bir sürüş için simüle edilmiş vites geçişleriyle donatılan Ioniq beş N, Hyundai'nin tahminlerine göre üç virgül üç saniyelik sıfır yüz kilometre saat süresiyle etkileyici bir hızlanma ve yol tutuş becerisi sergiliyor. Genel olarak Ioniq beş N güç, çeviklik ve sürüş dinamiklerinin karışımıyla elektrikli S U V segmentini bir üst seviyeye taşımayı amaçlıyor. Ferrari dört yüz doksan dokuz P Modificata. Ferrari'nin üst düzey dayanıklılık yarışlarına dönüşünün zaferinden doğan dört yüz doksan dokuz P Modificata, yarışta kanıtlanmış teknoloji ile meraklılarına özel performansın bir birleşimini temsil ediyor. Centilmen sürücüler tarafından rekabetçi olmayan kullanım için ayrılan bu pist odaklı canavar, Ferrari'nin Sport Prototipi Clienti programına öncülük ederek yarış arabalarının modifiye edilmiş versiyonlarını istekli müşterilere sunuyor. Gücünü hibritleştirilmiş üç litrelik bir V altıdan alan Modificata, altı yüz doksan yedi beygirlik müthiş bir güce sahip ve yedi saniye boyunca bir düğmeye basıldığında seksen beygirlik ek güç artışı da sağlayabiliyor. Formula birden türetilen sekiz yüz volt elektrik motoru ön tekerlekleri harekete geçiriyor ve yavaşlama sırasında yeniden şarj oluyor. Kesin hızlanma rakamları açıklanmasa da Ferrari'nin testler sırasında belirlenen üç yüz kırk iki kilometre saatlik ölçütü geçeceğine dair beklentiler artıyor. Motoru yapısal bir unsur olarak hizmet ederek bükülme direncini arttırıyor ve dört yüz doksan dokuz P Modificata'yı Ferrari ürün gamında pist performansının ve teknolojik üstünlüğün doruk noktası yapıyor. Lotus Emira. iki bin yirmi dört Lotus Emira, İngiliz spor otomobil üreticisi için bir dönemin sonunu işaret ediyor ve Evija hiper aracında görüldüğü gibi tamamen elektrikli araçlara geçmeden önce son içten yanmalı motor olarak hizmet veriyor. Emira, dört yüz beygir gücü üreten süper şarjlı V altı ve manuel veya otomatik şanzıman seçenekleriyle Porsche yedi yüz on sekiz Cayman'a benzer heyecan verici bir performans sunuyor. Hidrolik direksiyonu korumasıyla dikkat çeken araç, hassas geri bildirime ve yolla bağlantıya öncelik veriyor. Dengeli yol tutuşu takdir edilmekle birlikte küçük iyileştirmelere ihtiyaç duyuyor. Gelecekteki versiyonlar Mercedes A M G kaynaklı turbo şarjlı dört silindirli bir modelde içerecek. Elektrikli geleceğe rağmen Emira, Lotus'un dinamik sürüş deneyimlerinin bir göstergesi olmaya devam ediyor ve meraklılarına geleneksel benzinli performansın bir örneğini sunuyor.
Audi A altı Avant e-tron. Audi A altı Avant e-tron konsepti, Porsche işbirliğiyle geliştirilen Premium Platform elektrik platformunu kullanarak elektrikli bir öncü olma yolunda ilerliyor. Ölçüleri A altı e-tron ile aynı olan bu model dört nokta doksan altı metre uzunluğu, bir nokta doksan altı metre genişliği ve bir nokta kırk dört metre yüksekliği ile geniş bir iç mekan sunuyor. Ancak hava sürtünme katsayısı A altı e-tron'dan biraz daha yüksek. Model ön ve arka aksında birer elektrik motoru barındırarak dört tekerlekten çekiş özelliği sunuyor ve toplamda dört yüz yetmiş beygir güç ile sekiz yüz Newton metre tork üretiyor. sekiz yüz volt şarj teknolojisi ve iki yüz yetmiş kilovat'a kadar D C hızlı şarj desteği ile hızlı dolum imkanı sunarken yirmi beş dakikada yüzde seksene kadar şarj edilebiliyor. Üretim versiyonunda farklı güç aktarma seçenekleri sunulacak olan Audi A altı Avant e-tron, performans odaklı versiyonlarda sıfır yüz kilometre saat hızlanmasını dört saniyenin altına indirecek kadar güçlü. Gövde tasarımı büyük oranda A altı e-tron ile aynı olup sportif detaylar ve teknolojik özelliklerle donatılmış arka bölümü dikkat çekiyor. Gordon Murray T otuz üç Spider. T otuz üç, orta koltuklu Gordon Murray Automotive T elliden kısmen daha sade olsa da kendine özgü yaklaşımıyla süper otomobil segmentinde belirgin bir şekilde öne çıkıyor. Cosworth tarafından İngiltere'de üretilen ortaya monte edilmiş normal emişli dört litrelik V on iki motoru diğer G M A modelleriyle paylaşan T otuz üç Spider, T otuz üç Coupe'nin özelliklerini yansıtacak şekilde altı yüz yedi beygir gücü üretiyor ve dakikada on bir bin yüz devirlik etkileyici bir devir çizgisine sahip. Spider modeli sadece altı vitesli manuel şanzımanı sunuyor, bu da otomatik şanzıman sunma yönündeki planların tersine verilen bir karar. Hem T otuz üç Coupe hem de Spider artık sadece manuel şanzımana sahip olacak, ancak pist odaklı olması beklenen modelde otomatik vites seçeneği de sunulabilir. Alıcılar daha sessiz, yüksek hızlı sürüş için normal vites veya daha uzun altıncı vites oranını tercih edebilir. Fakat V on iki sesinin tutkunlarına tattırdığı hisler göz ardı edilemez. Top Gear ekibinin oluşturduğu listeden esinlenerek çektiğimiz bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Spor otomobillerden pist yarışçılarına ve hatta station vagonlara kadar geniş bir yelpazede sizlere en sevdiğimiz arabaları sunduk. Farklı kategorilerden araçlarla oluşturulan listemizi beğendiğinizi umuyoruz. Bizim için de bu arabaları sizlerle paylaşmak büyük bir keyifti. Belki de favori arabanız bu listedeydi ve bu konuda sizinle aynı fikirdeyiz. Yorumlarda bize hangi aracın favoriniz olduğunu yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yolunuz açık ve sürüşünüz keyifli olsun.